Öncelikle ETA 70'li yıllarda Franco döneminde İspanya'nın kuzeyinde hak iddia ederek faaliyetlerine başlayan bir örgüt. İlk başlarda Fransa'dan da destek buluyorlar. Fakat daha sonra Franco'dan sonra gelen Madrid hükümetleri artık daha barışçıl ve demokratik yolları tercih ediyorlar. Hatta Bask Özerk Yönetimi de kuruluyor. Bu anlamda Fransa'yla da diplomatik kanallar açık tutuluyor ve Fransa ETA'ya verdiği desteği geri çekiyor. Bu zamanlarda neredeyse tüm Batı dünyası artık ETA'yı bir terör örgütü olarak tanımlıyor. Artık bu noktada Madrid yönetimiyle çeşitli Bask temsilcileri ve Bask siyasi partileri arasında görüşmeler, anlaşmalar başlıyor. Burada önemli olan husus şu ki bu anlaşmaların ilk maddesinde de belirtildiği üzere ETA hiçbir şekilde Bask halkının siyasi temsilcisi konumuna gelmiyor. ETA'nın Bask halkının demokratikleşme talebinin önünde bir engel oluşturduğu kabul ediliyor. Yıllar böyle geçiyor. 2001'e geldiğimizde ETA'nın siyasi temsilcisi diyeceğimiz Herri Batasuna Partisi kapatılıyor ve bu siyasi parti kapatma kararı da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nce hukuka aykırı bulunmuyor. Tabi bu anlamda İngiltere-İRA çatışması örneğinden de bahsetmek gerekmektedir. 90'lı yıllarda İngiltere İRA terör örgütüyle mücadele ederken hiçbir şekilde İRA siyasi temsilcilerini televizyonlarda kendi sesiyle dahi konuşmasına izin vermemiş ve bunu yasaklayan kanunlar çıkarmıştır. Bunlar da hukuka aykırı bulunmamıştır. 2004 Cenevre ve Oslo'da yapılan görüşmelerden sonra artık 2006'ya geldiğimizde ETA ateşkes ilan etmiştir. Bu bize gösteriyor ki eğer bir terör örgütü yalnızlaştırılırsa, onlara dair hak iddia ettiği halkından soyutlaştırılırsa güçsüzleşecek ve artık meşru bir aktör olarak ele alınmayacaktır. Bu durumda da bir terör örgütü artık kendilerine göre son çare olacak şekilde ateşkes ilan edecektir. 2006'da yapılan bu ateşkesten sonra 2018'de ETA artık bir pişmanlık metni yayınlamıştır ve yaptığı faaliyetlerden dolayı pişman olduğunu öne sürmüştür. Yaklaşık 50 yıllık bu mücadelenin aslında Bask halkının demokratikleşme taleplerinin önünde en büyük engel oluşturduğunu ve bunlardan kendilerini sorumlu tuttuğunu açıkça bildirmişlerdir. Fakat buna rağmen İspanya İçişleri Bakanı pişmanlık metninin hiçbir şekilde affa söz konusu oluşturabilecek mahiyette olmadığını kabul etmiştir. Herhangi bir ETA militanının hapishane koşulları iyileştirilmeyecektir. Bu da gösteriyor ki bize bir terör örgütü pişmanlık yaşadığını belli etse dahi, pişman olduğunu söylese dahi bu artık onları meşru bir zemine çekmeyecek, artık masum bir aktör haline getirmeyecektir. Fakat bizde başlatılan son süreç gösteriyor ki PKK terör örgütünün yöneticileri adeta Kürt halkının temsilcisiymiş gibi muhatap alınmakta Ve PKK'lı yöneticilerin talepleri Kürt halkının talepleriymiş gibi lanse edilmektedir. ETA tecrübesinden gördüğümüz kadarıyla bir terör örgütüyle hakikaten mücadele edilmek isteniyorsa terör örgütü hiçbir şekilde muhatap alınmamalı, yalnızlaştırılmalı, soyutlaştırılmalı ve onların pişmanlık yaşadığı söylense dahi bu artık masumane bir örgüt haline gelmeyeceğini kabul etmeleri gerekmektedir. Bizde yaşanan süreç bunun tam tersi olmakta ve PKK Kürt halkının temsilcisiymiş gibi konumlanmaktadır.